Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Rainbow deneyi yapacağız. Hadi başlayalım.
Yaptım.
Evet, ilk öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Batırım.
Hadi. İlk önce bonibon lazım bize. Şimdi bonibon koyacağız. Şöyle peçetemize koyalım.
Bir
Damla renklerini seçsin. Hadi seç.
kahverengi.
Tamam. Hadi gel. Öyle, evet. Tabağımızın kenarlarına şu şekilde yerleştiriyoruz. Damla gibi. Damla çocuk biliyor ya. Evet.
Evet.
Yerleştiriyoruz bunları.
Yerleştiriyoruz.
Şöyle. Ver. Bu arada sadece bize bunlar lazım değil. Bonibon veya bir tabak şey de lazım. Sıcak bir su. Mesela bizim sıcak suyumuz burada. Ariel tabağı. Dur. İki tane koyma. İki tane gerek yok. Şöyle koyuyoruz. Gitmedi mi? Evet, koyarız. Ver bunu da. Buna neden gökkuşağı demek rainbow? Neden gökkuşağı dediğimizi birazdan anlarsınız.
Anlarsanız artık biliyorsunuz.
Bak dur. Tamam. Ortaya da birkaç tane koyuyoruz. Şöyle ortaya. Aslında ortaya gerek yok ama biz yine de koyalım. Şöyle kenarlarına da 2-3 tane. Hayır, çok fazla koymayalım. Tamam. Ortaya 2-3 tane koyalım, yeter. Tamam. Şimdi sıcak suyumuzu alıyoruz. Bunu niye koydum? İçine atalım bunları. Hazır mısın? Sıcak suyu döküyorum. Evet. Döktük. Evet. Oluyor, oluyor. Deney oluyor. Dokunma, dokunma. Bir şey yapmıyoruz. Evet. Gördün, Damla dokunma, dokunma. Deney olmaz. Bakın. Böyle oldu. Oluyor, oluyor ya. Siz bunun daha güzelini yapabilirsiniz. Damla biraz kötü yaptı burada. <laughs> Tutsun sana attım ya.
Dokun, dokun, ava, ava.
Dur, dur. Bak, bakın. Çok güzel oldu ya. Dur, dokunma ya. <laughs> Ya bir şeye de dokunma. Sıcak su, sıcak, sıcak. İyi, çok güzel oldu yalnız. Dur lan, dokunma. 2 dakika dokunmayı ver ya. Evet. Böyle güzel bir şey oldu. Dur, dur, dur. Uy, şurası çok güzel oldu. Şöyle karıştıralım biraz, renkler birbirlerine girsin.
Evet. Deneyimiz burada bitti. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.